Tarkan'dan müjdeli haber var. Takipçileri mutlu. Geçtiğimiz Şubat ayında Tarkan yeni bir şarkısını çıkartmıştı. Şimdi ise Tarkan Yap Bir Güzellik isimli şarkısının çıkış tarihini duyurdu. Megastar Tarkan geçtiğimiz Şubat ayında Geçecek şarkısıyla uzun süre gündemi meşgul etmişti. Sosyal medya hesabından yeni bir paylaşım yaptı ve hazır olun diye bildirim gerçekleştirdi. Yap Bu Güzellik şarkısıyla hayranlarının çıkmak çıkmaya hazır, inanılmaz biçimde sabırsız olduğunu zaten her fırsatta dile getirdi. Geri sayım başladı. Yine beni heyecan sardı ifadeleriyle bu durumunu bildirdi. Tarkan'ın yeni şarkısı Yap Bir Güzellik yirmi iki Temmuz'da müzikseverlerle buluşuyor. Yaz aylarına damga vurması beklenen şarkı, bakalım sizler nasıl bulacaksınız? Tarkan'dan müjdeli haber var. Takipçileri mutlu. Geçtiğimiz Şubat ayında Tarkan yeni bir şarkısını çıkartmıştı. Şimdi ise Tarkan Yap Bir Güzellik isimli şarkısının çıkış tarihini duyurdu. Megastar Tarkan geçtiğimiz Şubat ayında Geçecek şarkısıyla uzun süre gündemi meşgul etmişti. Sosyal medya hesabından yeni bir paylaşım yaptı ve hazır olun diye bildirim gerçekleştirdi. Yap Bu Güzellik şarkısıyla hayranlarının çıkmak için